Birayê ma, olvozê ma, Desimli Mehmet, Mehmet Yıldırım, a zelzele de dina ho vurîye. Ewro mo û pîyê Desimli Mehmet, wa û birayê Mehmet, ma nas dosto Mehmet, olvozê Mehmet, ameyme têlewe Mehmet yad keme. Mehmet sero qesey keme. Qesey keme ke hem Desimli Mehmet hem na zelzele ho vîra mekeme. Değerli katılımcılar, geçtiğimiz yıl altı Şubat'ta büyük bir felaket yaşandı. Hatay ve Maraş merkezli depremde resmi açıklamalara göre elli bin civarında, fakat gayri resmi açıklamalarda ise bunun çok üstünde bir e, sayıda insan hayatını kaybetti. Birçok insandan da haber alınamadı, alınamıyor. Birçok çocuk enkazdan sağ çıkarılmasına rağmen kayıp. Muhtemelen tarikat ve cemaat yurtlarına, tarikat ve cemaat okullarına, yetişme yurtlarına götürüldüler. Zaten tarikat ve cemaatler de böyle acılardan, böyle yıkımlardan, yoksulluktan, yokluktan besleniyorlar. Hatay'da yitirdiklerimizden biri de canımız, kardeşimiz Dersim için Dersim dili, kültürü ve sözlü tarih açısından yeri doldurulamayacak Dersimli Mehmet, yani Doktor Mehmet Yıldırım idi. Bugün onun ailesi ve arkadaşları, dostları olarak onu anmak için burada bir aradayız. Biz Dersimli Mehmet ile bin dokuz yüz doksan bir yılında tanıştık. Tanıştığımızda o henüz öğrenciydi. Lise e, yıllarındaydı. Birlikte kendi ana dilimizde derlemeler yaptık. Daha doğrusu günün koşullarında yapmaya çalıştık. O zamanlar olan, bugün de hala duruyor onlar, birçok kahvede yaşlı insanlarımızla söyleşiler yaptık. Ağıtlar, türküler, hikayeler, masallar derledik. O günkü koşullarda diyorum çünkü bizim bu söyleşileri yaptığımız yıllarda e, olanak olmadığı için kahvelerde, e, kahve köşelerinde yapıyorduk ve küçük bir ses kayıt cihazıyla yapıyorduk ve Mehmet'le yıllar sonra dinlediğimizde o seslerin işte o, o oyun oynama sırasında pek net kaydedilemediğini fark etmiştik. Dersimli Mehmet'i çok genç yaşta, hele de Dersim'in tarihi, dili ve inancı konusunda gelecekte verebileceği katkıları veremeden aramızdan ayrılması sadece onun ailesi, biz arkadaşları için değil, tüm Dersimliler için büyük bir kayıp. Yeri doldurulamayacak bir kayıp. Onun yazdıkları, dağınık halde bulunan yazıları, makaleleri ki bunların çok büyük bir kısmı Munzur Dergisi'nde çıkmıştır, bir kitap haline getirilecek. Onun yaptığı fakat henüz yayımlanmamış ya da çok az kısmı bilinen söyleşiler de kayıtları da bir araya getirilecek.
Vefatından sonra e, kütüphanesi, daha çok üniversiteden, e, üniversitesindeki odasından alınan kütüphanesi, çünkü evinden hiçbir şey kurtarılamadı. Kütüphanesi Dersim Belediyesi Vecihi Timuroğlu Kütüphanesi'nde Dersimli Mehmet e, adıyla sergileniyor ve ziyaretçilere de açık. E, ben sözü fazla uzatmadan Dersimli Mehmet'in anısı önünde saygıyla eğiliyorum, belirteyim onu ve sözü fazla uzatmadan e, program hakkında, bugünkü anma programı hakkında bir kısaca bilgi vermek isterim. E, ailesinin yaptığı konuşmalardan sonra e, Dersimli Mehmet'in e, yaptığı söyleşilerden dört dakikalık bir belgesel e, söyleşi sunumu yapılacak. Ardından e, anma için gönderilen mesajlar okunacak ve elbette e, herkes e, Dersimli Mehmet üzerine herkesin söyleyeceği sözü vardır. Fakat toplantının fazla uzamaması için, anma toplantısının e, fazla uzamaması için biz arkadaşları ve dostları olarak davet ettiğimiz arkadaşlar konuşacaklar. Ardından e, Dersimli Mehmet üzerine yağ ağıt yakan e, iki arkadaşımız burada. Kadir Doğan Dede ve e, Doçent Doktor Daimi Cengiz ve yine Dersimli bir e, sanatçımız aramızda Zeynep Kılıç. Onların yapacağı müzik dinletisiyle e, anma programımızın sonuna geleceğiz. Ama tabii bu arada çok kısa olmak kaydıyla e, duygu ve düşüncelerini anla, e, söylemek isteyen e, sınırlı sayıda arkadaşlarımıza da söz hakkı vereceğiz. E, ben öncelikle e, Dersimli Mehmet'in e, babasını e, buraya davet ediyorum. Konuşmalarını e, yapmak üzere. Ali abi, buyurun.
Hatay depreminde kaybettiğimiz Dersimli Mehmet'in anma gününe geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyoruz. Sizler buraya gelerek bizim yanan yüreğimize su serptiniz, moral oldunuz. Allah toplumumuza, insanımıza bir daha böyle felaketler yaşamasın. Biz deprem felaketini yaşadık, Hatay'da depremi yaşadık, evlat acısını gördük, sıkıntılar gördük. Ee, on gün orada, onuncu gün ancak cesedimizi alabildik. on gün orada çaresizce enkaz etrafında çırpınıp duruyorduk. Bir dost eli, bir yardım eli bekliyorduk. Çevremizdeki binalarda onlarca makine, onlarca iş makinesi çalışıyordu. Yüzlerce insan çalışıyordu. Yüzlerce ekip çalışıyordu, onlarca ekip çalışıyordu ama biz yalnızdık, çaresizdik.
Bir dost bir eli beklerken bize Tunceli'den iki tane iş makinesi gel- geldi. Biri Erdal Güntaş göndermişti. Kendisine çok teşekkür ederiz. Diğerini de Sinan Baytekin göndermişti. O iş makineleri sayesinde çalıştık. Enkaz altında cenazemizi çıkardık. Bir de orada bulunduğumuz sırada bize moral desteğine Tunceli'den gelen iki tane insan gördük. Biri Avukat Hüseyin Aygün'dü. Geldi bize orada de- destek oldu. Kendisine teşekkür ederiz. İkincisi de komşum, köylüm, akrabam olan Mehmet Bedri Gültekin'di. Geldi bize moral verdi, psikolojik destek verdi. Yalnız bizden ayrıldıktan ikinci günü kalp krizi geçirerek vefat etti. Onu da saygıyla burada anıyorum, yad ediyorum. Bu arada bize işte Tunceli Belediyesi bir cenaze nakil aracı gönderdi oraya. Onun ikincisi de Tunceli Belediyesi'ne o konuda teşekkür ediyoruz, minnettarız. İkincisi de Tunceli Valisi Kemal Safa Bey, Mehmet'in üniversitedeki kitap kütüphanesini taşımamız için bize ara, araç tahsis etti, eleman verdi. Kendilerine yine buradan teşekkür ediyoruz. Sizler de anma günümüze katıldığınız için tüm iştirakçilere saygılar sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize de minnettarım.
Eh, Ali abiye çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi e, Mehmet'in, Dersimli Mehmet'in e, ablası e, Nuray Oktay'ı davet ediyorum. Buyurun. Buyurun.
Merhaba sevgili dostlar. altı Şubat depreminin geçen yıl bu zamanlar aramızdan ayırdığı kıymetli abim Mehmet Yıldırım'ı ve e, Mehmet Yıldırım'ı anmak için bugün burada bizleri yalnız bırakmadığınız, acımızı paylaştığınız için hepinize teşekkür ediyorum öncelikle. Mehmet Yıldırım'ı daha yakından tanıyabilmek adına sizler için bir sunu hazırladık. Ben şimdi bu sunuyu size sunacağım. Mehmet Yıldırım beş çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu olarak on üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Dersim'in Gömemiş köyünde dünyaya geldi. Ancak Mehmet'in hikayesini iki nesil geriden başlayarak anlatırsak onu daha yakından tanımış oluruz.
Büyük dedesi Hasan'dan tek erkek çocuğu olan Ali, Ali Arze dünyaya gelmiştir. Ali henüz yedi yaşındayken babasını kaybeder ve yetim büyür. O nedenle annesinin adıyla anılır, ona Ali Arze derler. Yetim olmasına rağmen Pah nahiyesinde mektebe gider ve ilkokulu üç sene burada Pah nahiyesinde okuduktan sonra iki sene de Nazmiye'de okur. bin dokuz yüz otuz bir senesinde diplomasını alarak başarıyla mezun olur. Bu tarihte köyünde okuma yazması olan ender kişilerdendir. Genç yaşında Osmanlıca tuttuğu bazı notları, kısa günlükleri yıllarca okunamadığı için evin bir köşesinde hatıra olarak oğlu Ali tarafından saklanmıştır. Bu yazılar yıllar sonra torunu Mehmet tarafından çözümlenmiş ve manaları gün yüzüne çıkmıştır. Ali Arze Mele Pazapun'un kızı Emine ile tahminen bin dokuz yüz otuz beş senesinde evlenir. Emine'den üç kızı olur. Ancak hiç erkek çocuğu yoktur. Çevrenin ısrarları üzerine Ziravanı bizewejî tora az nimaneno. bin dokuz yüz elli üç senesinde eskiden Pazapun'da ikamet eden, sonra Mamiki'ye yerleşen Türk bir ailenin yanında evlatlık olarak büyümüş olan Hatice ile ikinci evliliğini yapar. Hatice'nin hikayesi de acılarla doludur. bin dokuz yüz otuz sekizde Haydaran'dan alınarak Gömemiş köyünden kafileler halinde Pax'a götürülen ailelerin içinde anne ve babasıyla birlikte Hatice de vardır ve yanında üç yaşındaki küçük kardeşi vardır. Teşnik'in arkasında yer alan Zuhur Deresi'nde diğerleriyle beraber ailesi katledildiğinde Hatice ve küçük erkek kardeşi şans eseri cesetlerin altında hayatta kalırlar. Ancak tüm ailesini kaybedip yalnız kalan çocuklar bir şekilde Pülümür suyu kenarına inmeyi başarır ve buradan da köylülerin yönlendirmeleriyle Haydaranların yanına varmak amacıyla Jele Dağı'na doğru yürürler, aç ve perişan olurlar. Marçik hizalarında Gömemiş köyünün çocukları onları bulduğunda durumları içler acısıdır. Hatice yedi yaşlarında olduğundan kuşburnu, böğürtlen gibi yaban meyveleri yiyerek ayakta kalabilmiştir. Ancak üç yaşındaki erkek kardeşi açlıktan ölmek üzeredir. Cehaletten olacak ki köylüler çocuklar eve, çocukları eve götürüp alelacele yemek yedirmişler ve bunun üzerine erkek çocuk hemen oracıkta hayatını kaybetmiştir. Hatice ise köyde çocuğu olmayan bir aile tarafından evlatlık alınır. İşte Ali Arze'nin ileride evleneceği Hatice bu Hatice'dir.
bin dokuz yüz elli dört baharında tek, tek erkek çocuğu Ali, Ali Yıldırım dünyaya gelir. Ali henüz iki yaşlarındayken annesi Hatice, kuması Emine ile anlaşamadığı için evi terk eder ve Ali'ye üvey annesi Emine bakar. Emine nine Hatice'den doğan Ali için onu sanki ben doğurdum der, evladı kadar sevip sahiplenir. Ali henüz altı yaşındayken babası Ali Arze İstanbul'da böbrek ameliyatı geçirir. Sonrasında kapanmayan ameliyat yarası iyileşemez, dikişleri açılır, enfeksiyon kapar, durumu önemsemeyen ve tekrar doktora gitmeyen Ali Arze bin dokuz yüz altmış iki yılında hayatını kaybeder. Emine dul, Ali de babası gibi yedi yaşında yetim kalmıştır. Artık Emine'nin yegane amacı eşinin emaneti olan Ali'yi sağ salim büyütmek ve soyunun devamını sağlamaktır. Ali küçük yaşta evlenir, beş çocuğu olur. Emine nine bu durumdan son derece bahtiyardır. Gece gündüz yüzünü güneşe dönerek ibadet eder, torunlarını gözünden sakınır, onlara hikayeler anlatır, öğütler verir, gülbenkler bağlardı. Sık sık geçmişin acı hikayelerini anlatır, anlattıkça ağlar ve ağıtlar yakardı. Torunu Mehmet babaannesinin anlattıklarından çok etkilenmiş ve büyük bir ilgiyle onu dinlemiştir. Gelişen belleği tarihinin temel yapı taşlarıyla olgunlaşır, artık tarihini büyük bir merakla irdelemeye başlamıştır. Mehmet Emine Nine'den ve diğer yaşlılardan dinlediği olayları tekrar tekrar sorar, en ince ayrıntısına kadar hafızasına kaydederdi. Mehmet'in ses kayıtları alması ve arşivlemesi on üç on dört yaşlarına dayanır. O nedenle elinde büyük bir sözlü tarih arşivi vardı. Sonu gelmez soruları o henüz on üç on dört yaşındayken bilinçli bir araştırmacı ruhuyla yaşlılara yöneltirdi. Mehmet'in yaşına rağmen geçmiş hakkındaki engin bilgileri ve akıcı dili yaşlılarda hayranlık uyandırırdı. Mehmet iki binlerin başında sırayla aramızdan ayrılacak olan bin dokuz yüz on altı ve bin dokuz yüz otuz sekiz olaylarının çoğu tanıklarıyla röportaj yapma şansını yakalamış ve bu görüşmeleri kayıt altına almayı başarmıştı. Bu olayları tanıklarından dinlerken o dönemlerde hayatını kaybeden önemli şahıslar üzerine okunan ağıtları da derledi ve orijinal varyantlarıyla okudu. Tüm bunları kendi geçmişine, tarihine, halkına saygı, duyduğu saygı ve sorumlulukla yaptı. Bu derlediği bilgileri hiçbir zaman ticari ve siyasi bir amaç için kullanmadı.
Mehmet Yıldırım ilkokulu Gömemiş Köyü İlkokulu'nda, ortaokulu ve liseyi Cumhuriyet Lisesi'nde okudu. Liseden sonra İstanbul'a giderek üç dört sene çalıştı. Daha sonra oturup üniversite sınavına hazırlanmaya karar verdi. Aynı yıl Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini kazandı. O aslında tarih bölümünü okumak istiyordu ama bir yıl daha kaybedemem, çok vakit kaybettim diyerek Sivas'a gitti. Üniversite eğitimini başarıyla tamamladıktan sonra Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde İktisat Tarihi alanında yüksek lisansını yaptı. İstanbul Üniversitesi'nde de doktorasını yaptı. Dört yıllık doktora süresini İstanbul'daki Osmanlı arşivlerinde daha fazla vakit geçirebilmek adına yedi yıla uzattı. Bu sürede topladığı bilgi ve belgeleri elindeki sözlü tarih çalışmalarıyla harmanlayarak bir kitap yazıyordu. Kitabını baskıya veremeden Hatay'a döndü. Elindeki sözlü tarih kaynaklarını Osmanlı arşivlerinden bulduğu yazı be-, yazılı belgelerle destekleyerek bilimsel çalışmalar hazırlıyordu. Örneğin Çarekli Mustafa Bey'e söylenen bu ağıtta, bu ağıttaki şu dizelerde hanımının Mustafa Bey'e yolladığı bir mektuptan bahsediliyordu. Hanımı vana mektube birişne ala hale begehu perşi. Vano mire biderzi katune kinzu zore paniniso ne gile derjine ne ki makaşi. Mehmet Yıldırım'ın bu mektubun Mehmet Yıldırım bu mektuptaki bu mektubun varlığına, bu şarkıda geçen bu mektubun varlığına inanmış ve peşine takılarak uzun süre arşivlerde aradıktan sonra nihayet Cumhuriyet arşivlerinde mektubu bulmuştu. Aynı şekilde Zigana Dağı'nda çığ altında kalan Seykaji'nin de üzerine ağıtlar yaktığı Dersimli gençlerin zabıt tutanaklarını da bulmuş, sayılarına, kimliklerine ve mallarına ilişkin belgelere ulaşmıştı. Bu arada Munzur dergisi çıktığı andan beri dergide yazılar yazmaya başlamıştı. Munzur dergisinin bu pardon bu bahsettiğim ağıtı dinlemek istiyorum. E, ağıtın en sonunda Mehmet'in arşivlerden bulduğu Mustafa Bey'in hanımının ona yazdığı mektup var. E, buradaki bu sunu Mehmet tarafından hazırlandı. Kendisi Dailymotion'daki sayfasında paylaşmıştı. En sona da e, mektubun resmini koymuştu. Sesini duyamıyor muyuz yoksa? Sesini duyamıyoruz. Teknik.
Ne oldu? Açılmayacak mı ses? Ama en sonda da müzik var. Sesin açılması gerekiyor. Az önce e, denediğimizde ses açılıyordu. Neden şimdi açılmıyor? O sorunu çözmemiz lazım.
Geç.
Ya bunu ben az önce açtım ya. Neyse, e, devam etsin. En son en sona alalım, mektubu görelim bari. Slaytı ileriye sarın. Yani aynı on beşinci slaytı sonuna kadar. Ama bu sorunun çözülmesi lazım. Çünkü en sona yine e, ses koydum. Az önceki denemede çalışıyordu.
Şu mektup e, Mustafa Bey'in sürgün belgesi ve eşi Selvi Hanım'ın e, kendisine yazdığı mektuptur. Bunu Mehmet arşivlerden bulmuştu. E, bu arada Munzur Dergisi çıktığı andan beri dergide yazılar yazmaya başlamıştı. Munzur Dergisi'nin yirmi sekiz sayısında Mehmet Yıldırım'a ait yazılar vardır. Pülümür, Hozat, Şekavet, Hiyanet ve İsyan ve benzeri çeşitli kitaplarda yazıları Munzur Üniversitesi Sosyal Bilimler Dergisi'nde ve bir bilimsel makale sitesi olan Akademiya'da birçok makalesi yayımlanmıştır. Dailymotion'da çok sayıda ses kaydı ve sunuları vardır. Oda T V'de, Artı T V'de ve YouTube'da Dersim tarihiyle ilgili canlı oturumlara katılmıştır. Gömemiş nokta com sitesinin kuruculuğunu yapmış ve burada birçok önemli makaleler yayınlamıştır. Dergi ve kitaplarda yayınlanmış tüm yazıları okurlarının daha kolay ulaşabilmeleri için tek kitapta toplanmak üzere derlenmiş, basıma hazır hale getirilmiştir. Okuduğu kılamlarda, okuduğu kılamlar da albüm haline getirilecektir. İnanıyorum ki Dersim halkı onu hiçbir zaman unutmayacak, bilimsel çalışmalarda ve hatıralarda ilelebet yaşatacaktır. Onun çalışmaları gelecekte yapılacak çalışmalarda önemli birer kaynak olmaya devam edecektir. Dersim tarihiyle ilgili en kapsamlı kitabı yazmaya yazma çalışmaları içerisindeydi. Doktorasını İstanbul Üniversitesi'nde tamamlarken bir yandan da kitap sarraflarından ve mezatlardan bulduğu değerli kaynakları e, satın alarak kendi kütüphanesini zenginleştirdi. Hatay'a gittiğinde evinin koca bir odasını kütüphane olarak dizayn etmişti. Buna rağmen kitaplarının hepsi raflara sığmamıştı. Bir kısmı hala kolilerde istiflenmiş bekliyordu. Üniversitedeki odasında ise iktisatla ilgili kaynaklardan oluşan büyük bir kütüphanesi vardı. Depremden sonra evindeki kütüphanesine ulaşamadık. Fakat üniversitedeki kütüphanesi şu anda Tunceli Belediyesi Vecihi Timuroğlu Kütüphanesi'nde sergilenmektedir. O kitap dostu, doğa dostu, insan dostu bir araştırmacıydı. Çevresinde sevilen, saygılı, hoşgörülü, yardımsever, toplumuna ve memleketine aşık bir bilim insanıydı. Yazdığı şiirlerinde memleket sevgisini ve hasretini dile getirmişti. O şimdi çok sevdiği memleketinin bağrında hiç olmadığı kadar bahtiyar ve mutludur. Onun bıraktıklarını yaşatmak ise hepimizin görevidir. Saygı ve özlemle anıyoruz.